Anlatsana. Sen böyle sinirlenmezsin. Ne oldu da bu hale geldin? Anlat da rahatla. Bak zaten kafam bir dünya. Bir de sana kitlenmeyeyim ne olur. Hadi anlat da rahatla. Ha? Niye bu hale geldin? Karımın başına bela açan o adamı yakalayacağım ve cezasını görecek. Nur benim karım.
Nur... <laughs> Olmuş ama yani sıkıntı yok.
Bayağı da tek başıma kast olmuşum değil mi?
<laughs> Nur benim karım, Nur benim karım diye abi.
Evet abi.
Dizide ne kadar çok demişsin bunu sen ya.
Aynen. Devamlı onu söyledim.
<laughs>
Nur helalim.
Bir de çok merak edilen bir şey seyircilerden de gelenler arasında. Abi niye devamlı her dizide aldatılıp dul kalıyor diyorlar yani.
<laughs> Aldatılıp.
Aldatılıyor diyorlar herhalde.
Yok başka dizi <laughs> abi hiç al.
Ama gelen sorularda var devamlı aldatıyor diye.
Yok.
Öyle mi?
Aldatıyor diyor.
Aldatıyor, aldatıyor.
Yok aldatmıyorum o da değil. Ben devamlı evlenip çocuk yaparım abi.
<laughs> Evet, güzel, güzel.
Benim, benim, benim vazifem bu. Türk sinemasına, Türk televizyonuna katkım bu abi benim.
Evet. <laughs> Bu kaçıncı dizi oldu?
Bu üç. Üçüncü dizi.
Üçüncü dizi.
Evet. Sekizinci senede üçüncü dizi.
Kaçıncı bölüm oldu bu dizinin?
Bu şu anda onu çekiyoruz.
Onu çekiyorsun. Şota dizi seyrediyor musun dizileri?
Muhteşem, muhteşem yüzyıl.
Muhteşem.
Muhteşem yüzyıl.
Muhteşem yüzyıl. Hocam anlıyoruz, hiç çevirmeye gerek yok bu arada söyleyeyim de. Aramızda bir hanımefendi var. Gel gel gel. Ha öyle otur, rahat ol. Çok şıksınız bu arada. Bütün kıyafetler harikaymış.
Bu kıyafette yanında oturmadı mesela.
A
Ay bütün gece yüz vermedi. Böyle işte erkekler böyle. Hadi geleyim.
Erkekler böyle. Kadınlar nasıl?
Geldim.
çok çok şıksınız ama.
Kadınlar da böyle.
Kaçan kovalanır.
Teşekkür ediyorum Hakan Akaya.
Saçların da güzel olmuş ama.
Kaçan kaçan kovalanır.
Hoş geldiniz.
Hanımefendiyi tanıyor musunuz Hande Hanım?
Vallahi kaçan kovalanır dedi.
Evet. Tolga tanıyor musun hanımefendiyi?
Tanıyorum.
Tanıyorsunuz.
Annesini de tanıyorduk.
Annesini de tanıyorsunuz.
Ah canım sağ ol. <chuckles>
Hanımefendiyi size tanıtayım. Bizim hayatımızda önemli insanlar vardır. Mesela bakın biz onlardan bir tanesinin fotoğrafını oraya astık. Yıllarca hastanelerde sus hemşire hareketini yapan hanımefendi yıllar önce, yıllar önce aslında geçen sene bizim programa özel diyorum gelmişti. Böyle isimleri bulup çıkartmayı biz seviyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.